Selamünaleyküm. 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 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir seçim yapıldı ve Numan Kurtulmuş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni başkanı oldu. Biz ilk başta Numan Kurtulmuş'u tebrik ediyoruz ve önümüzdeki süreçte de kendisine başarılar diliyoruz. Meclis önümüzdeki süreçte çok daha renkli, çok daha aktif olacak. Özellikle bir önceki dönemin bakanları mecliste görev yapacağı için orada çok daha böyle renkli, çok daha gündemimizin içerisinde bir meclis göreceğiz ve o meclisi de Numan Kurtulmuş yönetecek. Çünkü bu dönem Türkiye'nin Türkiye yüzyılında aynı zamanda çok güzel bir anayasa hazırlığı da yapması lazım. Numan Kurtulmuş bu konuda belki de AK Parti camiasının içerisindeki en iyi müzakerecilerden bir tanesi. Yani diyaloğu iyidir, uslubu iyidir, nezaketi iyidir, o saygınlığı vardır Numan Hoca'nın ve Numan Bey de o özelliklerini de kullanarak çokça görüşme yaptı. Yani mesela işte Demokratik Sol Parti'nin Cumhur İttifakı'na dahil olması, Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'na dahil olması, Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'na dahil olması sürecinde Binali Yıldırım'la Numan Kurtulmuş gerçekten çok ciddi bir misyon üstlendi ve onu da başarıyla yerine getirdiler. Onun için ben Numan Kurtulmuş'un yeni dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tebrik ediyoruz onu ve zaten seçilir seçilmez de Cumhurbaşkanımızla bir tebrikleşmesi oldu ve çok da güzel bir yazıyla paylaştı onu. Cumhurbaşkanımız kendisini kabul etti. Yol arkadaşı olmaktan büyük onur duydum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kabulleri dolayısıyla şükranlarımı arz ederim. Türkiye Yüzyılın inşasında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Gazi Meclisimizde üzerimize düşen vazifeyi yerine getireceğiz diye Numan Kurtulmuş da yeni dönemde Türkiye Yüzyılı döneminde aktif görev yapacak olan, daha çok işte partinin başkan vekilliği, partideki dizayndan ziyade mecliste çok daha aktif bir görev yapacak. Ama burada bir iki tane nokta var. Onları böyle bir altlarını çizmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Numan Kurtulmuş Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerine girişmeden hemen önce Özgür Özel, yani partileri ziyaret etti. Cumhuriyet Halk Partisi'ni de ziyaret etti. Diğer partileri de ziyaret etti ve kendisinin aday olduğunu ve o adaylığına da destek istedi. Yani ne demeye çalıştı Numan Kurtulmuş? Numan Kurtulmuş dedi ki arkadaş ben zaten kazanacağım. Yani birinci, ikinci turda 400 milletvekiline ulaşabilirsem zaten kazanacağım. Ama oldu ki ulaşamadım buraya. Üçüncü turda en fazla oyu alan yine ben olacağım. Niye? Çünkü Cumhur İttifakı'nın adayı ve Cumhur İttifakı'nın adayı olarak Yeniden Refah Partisi Numan Bey'i destekledi. Hüdapar Numan Bey'i destekledi. Demokratik Sol Parti'den seçilen Önder Bey, o da Numan Bey'i destekledi. 50 milletvekili olan Milliyetçi Hareket Partisi de Numan Bey'i destekledi ve 267 milletvekili olan AK Parti de zaten Numan Bey'i aday gösterdi. Yani oyları topladığın zaman 321 oy yapıyor. Bu şu demek, ben birinci turda bana destek vermeseniz, ikinci turda bana destek vermeseniz ben üçüncü turda seçimi alacağım Diye düşünüyor. Bununla alakalı parti ziyaretlerini yaparken kendisi kalktı, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ziyaret etti. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde de son kapıdan uğurlarken Özgür Özel'in bir konuşması vardı. Bunu değerlendirmek istiyorum ki buradan asıl manzarayı görebiliriz. Özgür Özel kendisine işte Numan Kurtulmuş'un geldiğini, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ziyaret ettiğini ve bu ziyaretten sonra da kendisinden aday çıkarmamalarını ve Numan Bey'e destek vermelerini istedi Numan Bey. Şimdi Uğur, Numan Bey'in buna ihtiyacı var mı? Yok. 321 ile zaten seçiliyor adam. Peki Numan Bey'in bu ziyaretleri nedir? Usul gereği, nezaket gereği bir ziyarettir. Şimdi bu ziyarette senin söyleyeceğin iki tane şey vardır. Bir, evet Numan Bey zaten seçilecek. Biz de yalandan durduk yere zaten iki tane seçim üst üste kaybetmişiz. Üçüncü seçimi de kaybetmeyelim. Hani bunun için girmeyelim. Onun için biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu süreçte aday çıkarmayacağız. Numan Bey kendisi girsin seçilsin diyebilir. Bunu söyleyebilir. Veyahut da arkadaş hiç önemli değil. Siz kazanabilirsiniz. Siz yeni dönemde de işte ilk iki turda olmasa üçüncü turda kazanırsınız ama biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir başka partinin adayını desteklemeyiz. Biz kendi adayımızı çıkaracağız. Kazansak da kaybetsek de biz kendi adayımızla seçime gireceğiz. Bunu da söyleyebilir. Ama Özgür Özel üçüncü bir dili kullandı. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaybettiren, bugüne kadar kaybettiren ve bundan sonra da kaybettirecek olan dil Özgür Özel'in kullandığı bu dil. Şimdi bu dile çok dikkat etmek lazım. Ne diyor? Bir okuyayım onu size. Onun üzerine değerlendireceğim onu. Çünkü biz buraları görebilirsek daha sonraki mevzuları daha net bir şekilde anlayabiliyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin meclis başkan adayı Numan Kurtulmuş grubumuza gelerek yarınki seçimler için kendisine destek talep etti. Can Atalay'ın tutukluluğuna meclis adına en yüksek itirazın yükseltilmesi, bakanların meclise ve milletvekillerine yönelik saygısız tavırlarını katiyen izin verilmemesi, muhalefetin ve meclisin hukukunun korunması, sarayın talep ve talimatlarından bağımsız meclisteki tüm siyasi partilere eşit mesafede bir meclis başkanlığını 2 yıl boyunca yapar ve sadece CHP'nin değil muhalefetteki tüm parti gruplarının takdirini kazanırsa İngiltere parlamentosundaki gibi 2 yıl sonra karşısına aday çıkarmayacağımızı açıkladık. Şimdi Özgür Özel böyle bir metinle cevap verdi. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bu vesayet kibri. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bitmeyen, tükenmeyen şey ve bu milletin de hiçbir zaman haz etmediği ve prim vermediği, önüne sandık her koyulduğunda da bu vesayet kibri nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi'ni şamaroğlanına çevirdiği mevzu bu. Vesayet kibri. Bu ne demek? Bu elinizde bir güç yokken, eliniz güçlü değilken, kaybetmişken, millet tarafından vazife başına koyulmamışken hala kendinizi bu ülkenin lokomotifi, bu ülkenin sahibi ve bu ülkenin yöneticisi olarak görmek. İşte vesayet kibri budur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki karşılığı %25.
Yani millet seni bu ülkeye ayar verecek, bu ülkeye, bu ülkenin yönetimiyle alakalı ortaya şart koşacak bir konumda tutmuyor seni. Şimdi kibirdeki dediğimiz o vesayet kibri burada. Şartlı destek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin olmazsa olmazı budur. Şartlı sever, şartlı destekler, şartlı onaylar. Hani birisini işte birisi vardır onu sevecektir ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin kafası şudur. Yani eğer sen böyle olursan severim seni. Hayır. Bizim literatürümüzde Anadolu coğrafyasında sevmek şartsız sevmektir bizde. Olduğu gibi sevmek. Yani bir parti, bir kurum, bir kişi ortaya bir tavır koyar, bir yürüyüş yolu belirler kendine ve millet de orayı görür ve ona göre sever. Mesela şöyle bir dil yoktur bizde Anadolu kültüründe. Ben seni desteklerim ama, şimdi o ama dediğin zaman o önceki cümle boşa düşüyor. Şartlı sevmek yoktur bizde. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu var. Cumhuriyet Halk Partisi birilerini şartlı seviyor. Şimdi halen daha bu CHP geliyor böyle bir seçimden sonra ortaya şart sürüyor. Ne şartı ya? İşte kuyruğu dik tutacak ya. Halen daha ben varım. Bak ben işte karar verici mekanizmadayım. Yok öyle bir şey aga. Yok. Kusura bakma. Yoksunuz. Millet size dedi ki sizi istemiyoruz. Daha bundan 15 gün önce Kemal Kılıçdaroğlu gelecek, ülkenin başına uçuracak ülkeyi, demokrasi gelecek, özgürlük gelecek, ekonomi rahatlayacak, taşlar yerine oturacak, dünya bizi tanıyacak. Şimdi aynı adamı Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına istemiyorlar. 2018 seçimlerinde Muharrem İnce gelecek, bu Tayyip Erdoğan'ı ortadan silecek, yeni bir özgürlük, yeni bir bahar, yeni bir işte bilmem neydi o şeyde 4G teknolojisi mi? Fizik profesörü, işte yeni bir teknoloji gelecek, yeni bilmem inovasyonlar gelecek. Bunların hepsini yapacak olan Muharrem İnce'yi şu son 2 yılda soktukları o madara durumu hepiniz gördünüz. Lan sizin sevmediğiniz, sizin 24 saat topa tuttuğunuz, sizin türlü hakaretler ettiğiniz adamı 2018'de bu ülkenin başına geçirmek istiyordunuz. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu 15 gün önce demokrat amcaydı. Herkese kalp işareti yapıyordu. Sevgi pıtırcığıydı. Herkesi kucaklıyordu. Efendim gençlere değer veriyordu. Ülkeyi ayağa kaldıracaktı. Dünya klasmanında itibarlı bir ülke haline getirecekti bizi. Ekonomiyi çözecekti. Değişimi yakalayacaktı. Baharı getirecekti. Şimdi aynı Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok affedersiniz bok çuvalına sokup çıkarıyorlar onu. Yani bu da olmaz burada, yattı burada. 1500 sene daha mı burada olacak? Biz zaten demiştik bu adamdan hiçbir halt olmaz. Biz bununla seçime girsek de kazanamayız. Kimse bizi dinlemedi. Ulan sizin daha Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında görmek istemediğiniz bir adamı 5 yıl boyunca bu ülkenin başına koymaya çalıştınız. Ve bu milletin de o okumuş, o aklı başında, o dünyayı bilen, o her şeyi çözümleyen, modern, çağdaş, işte hürriyetperver.
O tiplerin hepsi Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu ülkenin başına getirmek istiyorlardı. Ulan siz Kemal Kılıçdaroğlu'nu CHP'nin başında görmek istemiyorsunuz. Üçüncü tur oylaması yapıldı ve 584 milletvekili katıldı bu oylamaya. Numan Kurtulmuş 321 milletvekilinin oyunu aldı. Tekin Bingöl CHP'den giren 160 milletvekilinin desteğini aldı. Tülay Hatimoğulları Oruç 51, Cihan Paçacı 43, Can Atalay 4 oy, 5 oy da geçersiz ve 3. turda 321 oy alan Numan Kurtulmuş 30. TBMM Başkanı oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şu tabloya iyi bakmak lazım dostlar. Bu tabloda 321 milletvekili AK Parti'nin milletvekili mi? Değil. 321 milletvekili tamamen Cumhur İttifakı'nın toplam milletvekili sayısı. 266 AK Parti, 50 tane MHP, 5 tane Yeniden Refah, toplam 322 milletvekili var. 321 milletvekilinin oyunu almış. Herhalde bir tanesi de geçersiz sayılmış olabilir. Bu boşlardan ne olduğunu bilmiyorum onu veya biri mi gelmedi onu da bilmiyorum. 321 milletvekili AK Parti'nin değil, Cumhur İttifakı'nın toplam oy oranı 322 idi. 321 oyu Numan Kurtulmuş alarak Cumhur İttifakı'nın meclisteki başkanı oldu. Peki karşılığında ne olması lazımdı? Hani seçimlere ne girdi? Cumhur İttifakı girdi, değil mi? Onun yanında Millet İttifakı girdi. Bir de Yeniden Sol diye bir ittifak daha girdi, değil mi? Seçimlere, meclise giren. Şimdi burada ne olması lazımdı? CHP ile İyi Parti'nin, Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin hepsinin birleşip seçime girmesi, bir tane de şey yapması lazımdı. HDP'nin, Yeşil Sol'un bir adayın girmesi lazımdı, değil mi? Tabloya bakar mısınız? Tekin Bingöl'e sadece CHP oy verdi. CHP'nin kaç milletvekili vardı? 169 milletvekili vardı. 160 oyunu aldı. Buraya bakalım. MHP'nin 50 milletvekili, Yeniden Refah'ın 5, 267'de AK Parti, Cumhur İttifakı'nın toplamı 322. Diğer tarafta 169 CHP, 44 İyi Parti, Yeniden Sol 61, TİP'in 4 milletvekili ve toplamda da burada da kaç? 170, 213, 274, 278 milletvekilinin de karşı tarafın alması lazımdı, değil mi? Alabildi mi onu? Daha meclis başkanlığında bile herkes kendi adamını, herkes kendi partisini ayrıldılar. Peki Cumhur İttifakı öyle mi yaptı? Cumhur İttifakı meclis başkanlığı seçiminde tek ses olarak hareket etti. Şimdi buradaki bir detayı görmemiz lazım. Gürsel Erol bir tweet atmış bir önceki dönem Elazığ Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili. Diyor ki dün Türkiye Büyük Millet Meclisi başkanlık seçiminde listelerimizden seçilen Deva Partili, Saadet Partili ve Gelecek Partili milletvekillerinin partimizin meclis başkanı adayına oy vermeyerek kendi adaylarını çıkarmaları büyük bir siyasi nezaketsizliktir. Partimiz bu devşirme siyasetini bırakarak acilen kendi değerlerine dönmelidir. Nokta. Allah muhafaza.
Eğer 28'inde veyahut da 14 Mayıs'ta Millet İttifakı kazanmış olsaydı nasıl bir tavır ortaya sergileyecekler onu bu tweetten görebilirsiniz onu. Herkes kendine oynayacaktı. Herkes kendi pastadan dilim almaya koparacaktı. Herkes kendi adamını bir yere koymanın derdine düşecekti. Bu millet, Millet İttifakı'nın millet için değil partiler için yapıldığını gördü. Bütün olumsuzluklara rağmen pandemi gibi, deprem gibi, Rusya-Ukrayna savaşı gibi, efendime söyleyeyim hani ekonomik krizler gibi bütün her şeye rağmen iktidarın elini zayıflatacak, iktidarı sıkıntıya sokacak ve iktidar partisinin hiçbir zaman istemeyeceği bütün olaylar bu son 3-4 yıl içerisinde yaşanmış olmasına rağmen bu ülkede iktidarın karşısında ne kadar yapı varsa hem içeride hem dışarıda ne kadar yapı, kurum, kuruluş, parti, vakıf, dernek, cemaat ne varsa bir araya geldiler. Yine de Tayyip Erdoğan'ı deviremediler. Sebep ne? Sebep işte bu. Sebep bu. Bu millet, bunlar bu ülkeyi yağmalayacaklar. Bunlar bu ülkeyi kendi çıkarları doğrultusunda pay edecekler ve bu ülkeyi bölecekler diye millet bütün olumsuzluklara rağmen Tayyip Erdoğan'ın yanında durdu. İşte bütün manzara bu. Onun için bu meclis başkanlığı sürecini ben iki taraftan okuyorum. Birincisi CHP'nin halen daha kendisini bu ülkenin kilit partisi, bu ülkenin karar verici mekanizması olarak görmesi, yani vesayet kibri. İkincisi bunların, bu Millet İttifakı'nın bu milletle alakalı herhangi bir plan projesinin, herhangi bir mücadelesinin olmadığını, herkesin meclise kapak atmak diye bir derdinin olduğunu, o kapak attıktan sonra da eğer bakanlıkları alabilirlerse işte bir bakanlığı Deva Partisi'ne, birini Gelecek Partisi'ne, bir tane Saadet'e, üç tane İyi Parti'ye, iki tane HDP'ye, bir tane bilmem nereye böyle pay edecekler, bölüşecekler ve kendi sistemlerini kuracak ve bu ülkenin 20 yıllık bütün kazanımlarını yerle yeksan edecekler. Vatandaş bunu gördü ve 14'ünde de 28'inde de bu duyguyla, bu sayekle gittiler meclise, sandığa ve oy kullandılar. Burada biz iki noktayı görüyoruz. Hani burada zaten son bir ayın içerisinde iki defa yenilmiş olan Millet İttifakı üçüncü kere mecliste yenildi ve mecliste ama artık öyle birlikte bir hareket etme yerine darmadağınık bir tablo koydular milletin önüne. Şimdi buradaki Numan Bey'i tebrik ediyoruz ve yeni dönemde de Numan Kurtulmuş'un mecliste çok güzel çalışmalar yapacağına inanıyoruz. Ve burada hakikaten muhteşem bir değişim gerçekleştirdi Tayyip Erdoğan. Yani bütün bakanları değiştirdi. İki bakan hariç, bir Sağlık Bakanı, bir Turizm Bakanı. Bütün bakanlar değişti. Onun yanında seçimlere girmeden önce 160 küsür milletvekilini değişti. 3 dönemi doldurdukları için onları yeni dönemde almadı. 160 küsür milletvekilini değişti.
Onun yanında bakanları değişti. Onun yanında efendime söyleyeyim Merkez Bankası Başkanı'nı değişti. MİT Başkanı'nı değişti. Onun yanında Meclis Başkanı'nı değişti. Bak değişime bak. Yani takım böyle kuruluyor. Onun için Tayyip Erdoğan'ın elinde çok geniş bir kadro var. Liyakatli kadro var ve onları devamlı değiştiriyor.